Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Yani işte doğal afetler oluyor. Onda hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela bu ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar Robux veriyorsunuz buna. Bu aynı anda iki tane üç tane doğal afet yaratıyor arkadaşlar size. Şimdi bakalım o hayatta kalma alanlar ne yapmaya çalışıyor. Gözükmüyor da gerçi, o kadar yoğun bir sis var ki. Evet, bunlar da kazananlar arkadaşlar işte. Arkadaşlar bu arada çok fazla konuşmayı sevmiyorum yani. Konuşmayabilirim videolarımın çoğunda. Evet. Neymiş bu? Anlamadım ama herhalde Luna Park gibi bir yer. Evet evet evet. Dönme dolap. Dönme dolaptı galiba, evet ismi. Ben geçeyim buradan. Ben, ben ayrı atlamak istiyorum herkesten. Atla sen atla. Tek başıma olayım ben. Bu düşecek gibi bir şey söyleyeyim mi? Neyse düşmedi. Lan sen ne geziyorsun kafamızın üzerinde? Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz lan? Ne oluyor? Ben demiştim istemiyorum ya. Tek başıma olsaydım belki olurdu. Anam düştüm, ben düştüm. Tamam. Ölmeyeyim bari. Burada sıkışırım inşallah. İnşallah sıkışırım burada. Düşecekmişim gibime geliyor ya. Aha durdu Luna Park. Aha durdu bu dönme dolap. Yok ya, devam ediyor maalesef. Atlasam acaba şunlardan bir tanesine girebilir miyim? Giremem ya. Düştük. Öldük ya. Of. Yapacak bir şey yok. Öldük. Niye rengarenk bir karakter? Benden büyük bayağı. Neyse. Ya nasıl öldük ama orada ya? Biz mis gibi gidiyorduk. Baksanıza arkadaşlar, yamulmuş. Yerle bir oldu, yok oldu. Baksanıza buraya kadar fırlıyor parçaları. Adam burada öldü. Yok ya da reset çekti. Kameraman. Kamera adam.
Bu da iyi. Tamam. Bunlar kazanmış. Niki, Pisa, Abo, Busa. Aa, tam okuyamadım ama. Nasıl bir karakter bu? Onu geçtim. Bu nasıl şey? Hayvan falan mı yoksa gerçek karakter mi yapmış? Çok saçma olmuş ya karakterler. Ya bana göre saçma mesela. Sonraki harita neymiş bu? Arkadaşlar bu ev gibi bir şey. Spor salonu mu? Ben böyle içeride böyle pusacağım, köşeye geçeceğim. Orada böyle tek başıma kalacağım. Burada böyle gizli bir oda yok mu? Ya aslında tam burası böyle gizli odalık değil miymiş ya? Baksana tam şu, şurası. Fırtına başladı, fırtına başladı, fırtına başladı. Anam buraya kadar geliyor. Ben bu rafların arasına giremez miyim? Girdim, girdim. Oh mis. Ben burada böyle sıkışayım ya. Kim bana karışacak? Kanka gitsene. Niye geliyorsun yanıma? Niye geliyorsun? Neyse gel oynayalım. Yapacak bir şey yok. Aa düştü. Dikkat edelim. Ekran çok bulanıklaştı ya. Görünmüyor hiçbir şey neredeyse. Böyle bir şey var. Neyse biraz kavga gibi bir şey oluyor. Çok şey oluyor. Ama bize de geldi. Nane yedik. Neyse ben çekeyim. Aa, oha, arkama bakmamışım bile. Çatı tamamen gitti. Fırtına bu, fırtına. Lan öleceğiz galiba biz burada. Neyse gelin şöyle böyle. Arkadaşlar vallahi böyle kaçırıyor. Birisi öldü, öldü, birisi öldü. Oğlum çok güzel ya. Lan ne oluyor? Öldük ya. Olamaz böyle bir şey ya. Neyse bunlar bu arkadaşlar. Abo. Ben yaptığım yapamıyorum ya. Çok oluyor.
Genelde burada pek çekilmiyorum. Aha. Çekiliyorum. Adamlar geliyor. Aha şimdi bak bu. Direkt ben mantıklı burada eksi bir de vardı galiba. Var mı? Yok yok. Evet yokmuş. Arkadaşlar şöyle ikinci katın merdiveninin altı iyidir. Anam ya. Ta nereye kadar düştüm. Şuradan giderim ben de. Heh. Şu alta düşeceğim. Ne geliyor? Aha volkan. Yanardağ. Şöyle bakalım. Patladı. Bayağı bir Zemin katta gidelim çünkü onlar yakın. Şu anda geliyor. Atlayamıyorum benim Allah. Bakın arkadaşlar ben atlıyorum. Bak ben mantıklı zemine atlayayım mı? Ama ortada oluyor. Bu arkadaşlar. Aynen. Ölürse bence ölür ya. Arkada babam var. Babam. Evet bu ölü. Bu kesinlikle ölü. Noir. Noir. Okuyamıyorum ya. Neyse. Noir Ohan. yüz yirmi üç. Bu baya baya geliyor. Ne zaman bitecek bu ya? Ölmedin mi sen hala? Ölürsün ölürsün, az daha sabretle. Ne bir şey var. Ne oluyor? Kazandım. Sonunda. Canım azdı ama kazandım. Evet. Benim yüzde altmışlık canım varmış. Yüzde yüz, yüz falan filan işte.
Evet, darmadağın olmuş. Geri mi inşaat ediyor kendisini, öyle bir şey yapıyor. Baksanıza. Şaşırmış. Aha, ben bu helikopteri almam lazım. Hemen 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 hemen. Lan nasıl? Hayır ya. Olamaz böyle bir şey ya. Arkadaşlar bug'a bakın. Bug değil, çok saçma bir şey ya. Var mıyım burada? İsmi hayatta kalma. Of ya, çok saçma bir şey ya. Ama inanılmaz saçma bir şey ya. Neredeler bunlar? Baksana ama tank, tank, tankla geziyorlar orada. Ben niye öldüm bir anda? Dedim ki aşağı atlayayım, tam aşağı atladığımda gelirim. Belki orada spawn olurum. Öyle şey. Ya of ya. Of. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter bence. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing.